Öyle kaş çatarak dolaşma kadın. Karşında durmaktan korkuyor gönlüm. Demet mi, çiçek mi, buket mi adın? İsmini sormaktan korkuyor gönlüm. Oysa korkunç değil, sevimli yüzün. Ne söylersen söyle, batmıyor sözün. Yazın goncalaşır, açarsın yüzün. Koklarken kırmaktan korkuyor gönlüm. Heybemdeki aşkla kapını çalıp, birkaç gün kalbinde misafir kalıp, sensizlik illeti aklımı alıp, ruhumu sarmaktan korkuyor gönlüm. Yalnızlık feleğin sevdiği gündür. Uyma ona, sev de başımı döndür. Yaktığın ateşi severek söndür. Ham hayal kurmaktan korkuyor gönlüm. Seni tanıyınca ümidim arttı. Gönlün terazisi sevgimi tarttı. Aşkta sevmek kadar sevilmek şarttı. Kalbini yormaktan korkuyor gönlüm. Kalbini yormaktan korkuyor gönlüm, korkuyor.